Kuzey ile Eğlence.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kuzey. Bugün sizinle beraber FIFA Mobile oynayacağız. Şimdi başlayalım. Devam et diyoruz. Günlük hediyemizi... Vidal! Evet, videom burada sona geldi. Şaka yapıyorum. Arkadaşlar bu arada haberiniz vardır. Vidal Barcelona'ya transfer oldu galiba. Aynen, transfer oldu Barcelona'ya. Onu da söyleyelim. Böyle bir şeyler hiç beklemiyordum. Böyle başlayacağımızı hiç beklemiyordum. Evet, Vidal. Olsun, güzel karttır. Bu bana hiç çıkmıyordu yalnız. Heh. Al dedim. Altın oyuncular benim işime yaramıyor. Ama yetmiş dokuz olursa iyidir. Geç. Bunlar benim işime yaramıyor arkadaşlar. Aktiviteler diyelim. Başarılarım diyelim. Havala. beş yüz gol at. Alıyoruz. on beş coins, beş bin T L. Evet. Vidal çıktı ya. Şimdi gidelim. Gomis'in yerine değiştir. Gomis'i de çıkartmak istiyorum. Vidal nerede? Aa, takımı güncelleştir diyor. Dizilişler. Arkadaşlar. Vidal. Vidal çıktım. Bir de ben bunu bilmiyordum daha doğrusu. Altın oyuncu aslında ödülden Vidal çıktı, çıkacağını hiç beklemiyordum. Barcelona'ya transfer oldu. Evet, dur size kadromu göstereyim. Kadromda Zevezic var. Gomis, Gabadian, Ivan O-, Olejo, Müller, Zühtü. Zühtü diyorum ben ona. Zungu diye okunuyor galiba. Bernardo Silva, Müller, Vidal çıktı <laughs> daha yeni. Cristiano Ronaldo, Karsdorp diye biri. Evet, takımım seksen iki. Şimdi oldu ama. seksen birdim aslında. Evet. Şimdi ben e, eskiden Real Madrid mi Barcelona mıydım hatırlamıyorum ama Juventus oldum. E, çünkü Ronaldo Juventus'a gitti ya. Sonra e, Kerem dedi ki Ronaldo Fenerbahçe'ye gitse Fenerbahçe'yi mi seçeceksin dedi. Tabii ki hayır. <laughs> Bir kere zaten Ronaldo Fenerbahçe'ye gitmez. Ondan. Şimdi gelelim. Eğer bunu yenilirsem bitiyor. Ödüllere bakalım. Ödüller neymiş? Bakalım. Ben Pro'da oynuyorum. Aa, her şeyin baştan mı başladı?
Tamam dedik. Evet. Buna almam çalış. Aa. Arkadaşlar yorumlara yazın. Bunu alınca ne oluyor? Lütfen yazın. Arkadaşlar Allah aşkına coins'ime bakın. Öf ya. <laughs> Evet olsun, biz onu çıkartırız. Şimdi bunu yapmam lazım. Garanti garanti. Tamam. Atak fişleri var. Evet. Bakalım. Şöyle ma e, ay, etkinliklere gireceğiz. Mağazaya değil de etkinliklere girelim. Bakalım. Hemen oyna diyelim. Nasıl yapıldığını ben bilmiyorum. Siz bana yazarsınız yoruma. Aa, bir tane buradan yapalım. Şu, şu haritadan bir tane diyelim. Gitti. No Marsino diyebilirim. Nereye gittiysek. Aa, bu ne? Aa, ama nadirmiş. Ama olsun. Sı- sıfır coins mi? Bu böyle oluyor mu? Ben hiç bunu sıfır coins'e görmedim. Alalım. Hadi bir oyuncu çıksın. Arkadaşlar içinizden oyuncu tutun. Oyuncu çıkmazsa da siz yine de tutun. Belki oyuncu falan çıkar. Çıkmazsa da artık ne yapalım. Boom. Geç geç geç. Geç. Oyuncu gelmedi arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunları geliştirmiyorum. Korsan para. Hazine. Evet. Yine mi yapalım? Hadi bir tane daha yaptım sizin için. Arkadaşlar bunu sizin için yaptım. Evet. Hadi bakalım. Yine yapın. yüz bin T L mi orada? Aa. Denge. yüz bin T L çıkmadı mı? Ondan dört yüz bin olması lazım. beş yüz bin yap. Arkadaşlar diyorum ki ben hangi oyuncuyu alsam? Bir tane oyuncu istiyorum ama hangisini alsam? Aa, Doğu gitti. Doğu bitti. Evet arkadaşlar buradan bir antrenman yapalım sizle.
Bu ne? Ne yapacağız? Tehlikeli sular takım arkadaşlar pas verme köpek balığına kaçın ha. He, köpek balığına vermeyeceğiz. Anladım. Yavaş. Pas pas pas. Arkadaşlar bu çok zormuştur. O çıksın. Aa. Olsun, üç yaptık. Çok. Aa, değmedi. Değmedi arkadaşlar, gördünüz. Tamam. İyi. İki tane atmam lazım. Dur. O hızlılardan kurtulalım. Evet. beşte üç yaptık. Biraz zorladım. Aslında zorlamadım. Arkadaşlar Navas'a bakalım mı? Aslında Navas'a bakmadan önce bunları nadir. Evet. Neyse bunu sonra yapalım. Şimdi gelelim mağazaya. Pazara girelim. Ben Navas'ı merak ediyorum. Navas. Navas. Evet, Navas diyelim. Takım. Bu değil. Sıfırla. La Liga, Real Madrid. Nada anlamış ya. Navas, Navas. Navas. Aynen Navas. Ara, arama. Ama bunlar çok pahalı. Ben en son bir dört yüz bine falan görmüşüm. Aa, ama diyorum ki arkadaşlar şimdi almayalım. Param yetiyor bakın. Şu ortadaki bakın. Tıkladım, bunu alabiliyorum. Bir parama bakın bir buna. Alabiliyorum ama almayacağım ben. üç saat sonra kapanacakmış. Olsun, ben şimdi almayacağım ama. Ben alma, almayacağım. Aa, mağaza paketi, paketi de varmış. Ona bakarız. Biz onu sonra alırız. Evet, başlayalım. Aa, yanlış şeye girdim ama olsun. Eğer yenilirsem pert. Yenilmemem lazım. doksanlık çıkarmış. <laughs> Niye doksanlık dedim? doksan dörtlük. Yenildik biz. Bayern Münih. Kenta var, Kenta. Yavaş. Aa, aldı, tamam. Tamam, bu yetti. Baba pas ver, pas pas pas. Abi oluyor, adamın oyuncuları iyi yalnız. O nasıl bir pas? Kenta, aha. Aha Keita atar. Keita atar aha. Arkadaşlar bir dakika, çok yavaş atıyorum ya. Böyle bir... Al.
Kalecisi Neuer ya. Kontra atak. Aa, Mandzukic. Çık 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 çık. Arkadaşlar kayacağım şu an. E. <gasps> Ben oldu ben oldu ben oldu. Ama ama doksana ya. Yavaş. Ödülüm gidecek. Arkadaşlar ama bu da şanstı. Tabii. Şansıma küseceğim. En azından Kerem Kerem yerinde değilim ya. Kerem'de olsa <laughs> ona doksanlık değil yüzlük falan çıkardı galiba. Arkadaşlar bir gol atalım ya. Bir gol bile atamayacağız. Size söyleyeyim. Sıfır gol. Aa, aşırtma aşırtma. Sıfır gol dedim, bir gol attım. Ama son dakikada. Arkadaşlar inşallah ödüllerim gitmemiştir. Aa. Abi yüz doksana çıktı adam ya. Şans onda yalnız. Oh, hala pro şeyindeyim ya. Ondan çok mutluyum. Ha, tamam. Aynen bir tane yaptık. Şimdi diğerine geçelim. Aa, aktiviteler bak. Arkadaşlar çıktığımda aktivite geliyor ya bana. iki bin tamam coins. Hadi bakalım. Hazine avı diyelim. Aynen bunu oynayacağız şimdi. Aa, gemi. Uf, iki. Abi ben. He, gemiye çarptırmayacağız. Allah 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 Allah. Aa, nasıl, ne yapacağız? He, böyle koruyacağız. Anladım. Oo, son anda yırttı. Yırttık ne ya? Ne yırtması? Aynen. Hızlanma gelince çat. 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 Arkadaşlar bu çok zor. Sizin yapmanızı tavsiye ederim. Ama çok zor. Oh, son anda yırttık. Çok zordum. Normal diyor, bir de zor.
<sighs> Çok zor. Bu ne? Kaç tane haritamız var? Haritam var, var, var. Evet. beş yüz bin oldu. Aktiviteler diyelim. Ya ne aktiviteymiş ya? Ha dur, ben bir paket açacağım arkadaşlar. Bedava paket var ya. Onu unutuyorum ben hep. Açmıyorum tabii kötü şeyler çıktığı için. Kilitli oyuncular. O ne be? Aa, he, hazine avı. Öne çıkandı değil mi? Öne çık. Aynen. Açalım, hiçbir şey çıkmayacak. Ben bunların hiçbirini sevmiyorum. Hiçbir şey çıkması ön-, ön-, önemli de değil ya. Açınca bu oluyor işte. Benim bu ne işime yarasın şimdi? Arkadaşlar bu arada size söyleyeyim. Benim, e, oyunda iki, iki, iki yüz bin coins'im vardı. iki yüz bin coins'imle takımımı güçlendirdim. Hepsini gen arttırmak için. Arkadaşlar bir de size gen arttırmak, e, olayını söyleyeyim. Çok az coins veriyorsunuz. Bir gen arttırıyorsunuz, arttırın. Çünkü çok az. Bir tane daha veriyorsunuz, arttırıyorsunuz. Ben öyle öyle takımımı geliştirdim. Bakın. Mondo. Evet. Benim dizilişim kaç? Neydi? dört, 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 iki. Düz. Benim diğer kalecim kimmiş ya? Muslera değil mi? Değiştir diyelim. Muslera. Uç, bakın arkadaşlar. Sizce Muslera mı daha iyi yoksa bu mu? Yorumlara yazın. Hadi bakalım. Evet, bu sefer İspanya'dan devam edelim. İspanya. İspanya'da elli maç kazanabildim. Evet. Ev kısmına geldim. Bu neymiş? Uuu, ben buna... Şimdi adam seksen beş iken yalnız. Epic ne demek arkadaşlar? Bunu ben bilmiyorum. Ha, devre arasında değil mi? Yok. Baştan dur. En baştan. Yaz bakın arkadaşlar, bunu hiçbir şey göstermiyor. Oba. Bu benim için ne ki? Benim takımımda Oba, Vidal daha yeni çıktı. Hoppala, cuppala, bakkala, çakkala. Yuh, hakem penaltı ya. Kırmızı kart hatta. Çünkü iki kişi birden daldılar. İki kişi birden dalmak kırmızı kart değil miydi ya? Ben öyle hatırlıyorum. Arkadaşlar aslında ben böyle oynamıyorum. Ben böyle otomatiğe bağlıyorum, bırakıyorum. <laughs> Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, tamam. İyi, iyi. İyi gidiyoruz. Evet.
Hayır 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 hayır. Aa. Bas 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 bas. Aynen Gomis, Bafetimbi Gomis. Bafetimbi Gomis. Evet, şu an devam ediyoruz arkadaşlar. Penaltı olacak diye korkuyorum, bir de kayıyorum yani. Bir dakika, kaç kere korner olacak? Çok merak ediyorum. Bu maç bence bir sıfır biter. Pas verdi ya. Pas verme. İstemiyor. Aa, şut çektim arkadaşlar. Nedense topu uzaklaştırmak için. Ara pas yap. Ara pası yapınca kötü oluyor. Kaydım kaydım. Milner. Vidal. Yalnız Vidal'ı çok benzetmişler. Korner mi? Bir an korner oldu diye çok korktum. Oba. Top al. Hoppala cuppala. Pas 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 pas. Pas var. Zühtü. Evet, Bernardo Silva. Aşırtma golü. Yuh, dirsek attı. Mario Gomez. Almandı galiba. Aynen Alman. Al. Ha, sen foul yapınca ol-, olmuyor. Ben yapınca oluyor. Ne güzel. Valla pas verecek hiç kimsem yok. Kaç, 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 kaç. Frikik'ten gol nasıl atılır? Böyle direkt atılır. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha çok böyle videolar istiyorsanız like, abone, yorum atmayı unutmayın. Ve oyunla sevgiyle kalın.
Kuzey ile eğlence.